Selim abi hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk.
Son dönemde Bursaspor'un içinde bulunduğu durumu bir değerlendirmek hem de özellikle camianın çok merak ettiği bir konu var. Bunu sormak istiyoruz abi. Recep Günay yönetimine daha önceki yönetimlere çok eleştirilerin olmuştu. Her kötü gidişte veya herhangi bir durumda eleştiriler, açıklamalar yapıyordun. Recep Günay yönetimine bir açıklama yapmadın veya eleştirmediğin için çok soru geldi dün akşamdan beri. Bu konu hakkında ne demek istiyorsun abi? Camiaya ne mesaj vermek istiyorsun?
<clears throat> Öncelikle Bursaspor taraftarına buradan sevgiler, saygılar. Bursa camiasına, Bursa kamuoyuna. Güzel bir soru. Teşekkür ederim Fatih. Evet. Ben Alay'ı eleştirdim. Emin Adanur'u eleştirdim. Mesut Bestan'ı eleştirdim. Erkan Kamat'ı, Banas'ı ve Recep Günay'ı eleştirmedim. Buraya kadar doğru. Çünkü niye eleştirdim? Ben bu işi bildiğim için eleştirilecek insanları eleştirdim, eleştirilmeyecek insanları eleştirmedim. Kimse kusura bakmasın. Kimsenin de zoruna gitmesin bu olay. Ben gerçekleri konuşurum. Anlatabildiniz mi? İyi şeyler yapacaklarını bildiğim an kimseyi eleştirmem. Ama Bursaspor'a kötülük yapacak adamları eleştiririm. Bakın arkadaşlar, ben Ali Ay'ın ikinci döneminde kongresinde ne dedim? O atanların Bursaspor'undan şüphe duyarım dedim, değil mi? Dedim değil mi bunu?
Evet.
Herkes yuğladı beni, değil mi? Teşekkür ederim yuğlayanlara. Sonra ne oldu? Selim Kurtulan haklı çıktı. Takım küme düştü değil mi arkadaşlar? Doğru mu?
Doğru.
Doğru. Arkadan kim geldi? Mesut Bestan. Eleştirdim değil mi?
Evet.
Niye eleştirdim? Kötü yapacağını bildiğim için. Arkadan kim geldi? Emin Adanur. Eleştirdim değil mi? Niye? Kötü yaptılar. Bak Bursaspor ne hallerde. Kimin sayesinde? Taraftar sayesinde mi? Selim Kurtulan sayesinde mi? Değil. Çünkü bunlar kötü niyetli insanlardı. Bursaspor'a faydalı olmak için gelmediler. Kendilerine fayda kazanmak için geldiler ve kazandılar, gittiler. Anlatabildim mi? Şimdi konu bu. Buraya kadar.
Peki abi son dönemde özellikle Recep Günay yönetiminin bir aday çıkarsa istifa ederim dedi. Bunun üstüne Ali Ay adaylığını açıkladı. Kongrelerde aday olmamıştı ama daha sonradan adaylığını açıklayan Ali Ay'a bu sefer Recep Günay hayır ben şehir bütünleşirse valilik, belediye, BTSO destek olursa bırakacağımı söylemiştim dedi. İmzalar toplandı ve nitekim karar alındığı söylendi ama hala bir açıklama gelmedi. Bununla alakalı bir bilgin var mı abi?
Evet. Recep bana da dedi imzaları toplarken. Hatta Recep benden imza da istedi. Biz de yardımcı olduk kendisine. Recep gerçek Bursasporlara bırakalım dedi. Kamu kuruluşlara bırakalım dedi. İnsanlar bunu niye anlamıyor ya? Bursaspor'a zarar verenlere bırakmam dedi. Siz niye anlamıyor bu camia? Ben anlamıyorum ya. Anlamış da değilim yani. Ya arkadaşlar bakın, Bursaspor'u 2016'da almış, 2019'da mı 18'de mi küme düşürmüş. 350 trilyon Bursaspor'a zarar vermiş.
Bir başkanı şimdi istiyoruz ya, imza kampanyası yapıyoruz ya. Bu başkanın evine de gidildi. İstifa et diyenler bugün imza topladılar arkadaşlar ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya insanda şeref, gurur, namus olacak ya. Yapmayın arkadaşlar ya. Bu sporluk bu mudur ya? Peki ben soruyorum şimdi. İki dönem başkanlık geçti. Ali Ay niye başkan adayı olmadı? Dosyalar açılınca mı oldu? Mahkemeler başlayınca mı oldu? Ya insanlar bunu düşünsün ya lütfen ya. Bakın 40 seneden beri Bursaspor tribündeyim ben ya. 40 sene oldu arkadaşlar ya. Ya ben ya Bursaspor'u çocuklarımı sevdiğim gibi seviyorum ya. Ya diyorlar işte abi konuşmuyorsun. Ya kardeşim konuşuyoruz parayı aldı diyorsunuz. Konuşmuyoruz parayı aldı diyorsunuz ya. Yazıklar olsun ya. Kim para aldıysa şerefsizdir oğlum. Kim para aldıysa söylesin oğlum. Ki hangi başkan bana para verdiyse çıksın delikanlı olsun söylesin oğlum. Oğlum hepsinden de alırım parayı oğlum istesem. Anladın mı? Ama almadım, almam da. Bana ne büfeler teklif ettiler, ne paralar teklif ettiler. Eski tribüncüler biliyor. Hiçbirini almadım. Şimdi kimin nesi var, nesi yok hepsini Bursa halkı biliyor. Bursa insanı biliyor. Benim ağzımı açtırmasınlar, anlatabildim mi? Lütfen, lütfen diyorum. Ali Ay işte çıkmış anlatıyor. İşte çıkmış biz basın mensuplarından birkaç abimiz, tribüncü arkadaşlarımız diyor işte yapacak bir şey yok, para onda. Ya yazık günah ya. Para ondaysa Bursaspor'un sahibi mi o ya? Arkadaşlar gurur, şeref, namus olacak ya. Biraz dik durun ya. Ha? Bursa desek para onda mı var ya? Ha? Alay'da mı var ya? Buradan sesleniyorum hepinize ya. Ya bırakın arkadaşlar, bu takıma bir şey olmaz. Bu takım kapanmaz. Bu takımın kimseye borcu yok. Bakın arkadaşlar niye aday olduğunu da açıklayayım. Bu adam cezaevine gireceğini biliyor. Anlatabildim mi? Yolsuzluk yaptıklarını biliyor. Anlatabildim mi? Derneğin malını kendi üstüne geçiremez. Hiçbir kanunda bu yok. Anlatabildim mi? Niye düne kadar daha çıkmadı? He? Ama kamuoyunu maşallah ne güzel kanıyor ya, helal olsun. Vallahi billahi helal olsun. Adam dedi ben bunları dedi mahkemeye vereceğim dedi. Hemen aday oldular. Neymiş? 3-5 kişi yanına gitmiş, rica etmiş, aday ol demiş. Çok iyi bu sporlu. Evet doğrudur sizce. Bence değil de sizce doğrudur. Evet. Peki kardeşim alacağının yarısını silsin. Recep Günay 2 gün önce ona telefon açtı. Bu alacağın paranın faizini sil dedi. Gel dedi biz seni başkan yapacağız dedi. Niye silmedi? He? Çoluğumun çocuğumun rızkı mı dedi? Faizi rızkı mı oluyor çocuğun çoluğunun? He? Ya yazık günah arkadaşlar ya. Kanmayın lütfen Allah rızası için ya. Bak 2 sene önce, 3 sene önce ben size ne dedim? Bu takımı küme düşür dedim, düşürdü. 350 benim diyor, ben diyor faydalı oldum bu spora diyor. Benim günahım ne diyor. Lan senin günahın ne olacak ya? Senin günahın ne biliyor musun? Bursaspor markasını bu hallere düşüren sensin sen. Biz değiliz biz. Bu sporlar değil sensin. Markaya bak nerede? Kim düşürdü kardeşim buraya? Sen düşürdün kardeşim. 320 trilyon para verdin, 350 trilyon bu spordan para alıyorsun ya. Yazık günah ya. Allah'tan korkmasan kuldan utan ya.
Daha ne anlatayım size arkadaşlar ya? Hepimizi kandırıyorlar lütfen. Kanmayın arkadaşlar. Benim için hiç önemli değil. Kamuoyunu istiyorsa yapsın başkan kardeşim. Ama ben söylüyorum, yazıyorum da buraya, gene söylüyorum. Gene küfür etsinler, gene söylesinler, hiç sorun yok. Anladın mı? Yazsınlar, silsinler, hiç umurumda değil. Ben sosyal medya takip etmiyorum kardeşim. Anlatabildim mi? Ben bu sporu takip ediyorum. Anlatabildim bildim mi? Anladın mı? Yok bu sene küme düşermiş bilmem ne. Geçin lan onları. Bu sene takım ilk 5'e oynar, ilk 10 oynar. Ne anlatıyorsunuz? Çakallar çukallar gitti. Hepsi aynı parayı alan çocuklar var. Yani bu takımın buraya gelmesinde tek sorumlusu Bursaspor düşmanı Alay'dır kardeşim. Kimse kusura bakmasın. Ben ağzımı açmadım. Bugünden sonra da açacağım. Anlatabildim mi? Kim elinden kim ne geliyorsa onu yapsın. Hiç önemli değil. Anlatabildim mi? Bursaspor'un en önemli gelir kaynağı katlı otoparktı. Kim verdi kardeşim? Fatih sen mi verdin? Hasan sen mi verdin? Selim mi verdi? Kim verdi bunu? Kim verdi? Ali Ay verdi. Hani döküm tarlası 2 trilyon, her sene 2 trilyon para kazanacaktık. Nerede? Kazandık mı? He? Çıkıyorlar masal anlatıyorlar. Öyle olmuş, böyle olmuş, yan yatmış, çamura batmış. Geçin lan bunları. Ali'nin yaptığı tek doğru bir iş var. Onu da söylemem lazım. Gerçekten benzinliği parayla aldılar, ruhsatını aldılar. Bir o var Bursaspor'a katma değeri. Başka hiçbir şey yok arkadaşlar. Lütfen. Bana iyi niyetli, Ali Ay iyi adam demeyin kardeşim lütfen. Kimse bunu anlatmasın. Masal anlatır bana. Yok yöneticiler, yanındakiler yönetti, şöyle oldu, böyle oldu. Çamura battı, suya battı demeyin kardeşim. Ali Ay'ın ne olduğunu ben biliyorum. Çok da ağzımı açtırmayın.
Peki abi Ali Ay aday çıktı. Paralı başkan işte parayla geliyor gibi camiada bir algı.
Ne parası kardeşim? Dün ne diyor basın toplantısında kardeşim? Bütün Bursa bir araya gelecek, parayı verecek diyor ya. Siz bütün Bursa bir araya gelse Recep'e verseniz takımı çıkarır kardeşim. Ben Recepçi değilim kardeşim. Recep'te para diyor. Kendisi de söylüyor adam ya. Ben Bursaspor'un mallarını, Bursaspor'dan kim tüy bitmemiş kimin hakkını çalıyorsa onun peşindeyim diyor kardeşim. Parayı verdikten sonra Recep yönetir bu takımı kardeşim. Ali Ay zaten futboldan anlamıyor ki. Kendisi de söylüyor. Ali'yi niye istiyor herkes? Herkes de istemiyor. Kimse istemiyor. 3, 5, 10 kişi istiyor Ali'yi. Kimse kusura bakmasın. Ali isteyen yok. Ali Ay iki kere kongre oldu. Niye aday olmadı? Niye olmadı biliyor musun? Dosyaları verecek adam yoktu. Şimdi Recep geldi. Dosyaları açtı. Başkan adayı. Ne millet istedi. Geçin lan bunlara.
Peki abi Erkan Kamat döneminde bir dava başlatmıştınız. Hatta sen de öncülük etmiştin. İlk defa kulüp başkanı da destek olmuştu. Adliyeye kadar gelmişti. Şimdi kulüp başkanı kendi dava açıyor.
Evet.
Ve siz tribün liderleri olarak birçok, yani sen tribün lideri olarak destek oluyorsun. Bu davaların sonuçlanana kadar izini sürecek misin veya
O davalar bitti arkadaşlar. Söyleyeyim ben size. Çünkü biz şahıslar dava açtığımız için bu davalar ne yazık ki zaman aşımı deniyor. Bilmem ne deniyor. Hepsi kapandı. Bakın kulüp dava açarsa, kulüp başkanı dava açarsa Dava rahat sürer. Kulüp başkanı dava açmazsa davaların hepsi düşer arkadaşlar. Herkes neyin ne olduğunu biliyor. Anlatmayın bana. Şimdi ibra olmadı Ali Ay. Gitti mahkemeye verdi. Mahkeme kararıyla ibra oldu diyor değil mi? İbra oldum ben değil mi diyor.
Evet.
Kulüp şikayetçi olmadı ki. İbra oldun ama kulüp şikayetçi, o zamanki kulüp başkanı şikayetçi olsaydı sen ibra olur muydun ya? Dalga mı geçiyorsun, makara mı yapıyorsun milletle sen? Ha hayırdır? Biz bunları bilmiyoruz mu? Bize mi yediriyorsunuz?
Soru var mı abi?
Ali Ay'ın açıklamalarını dün hep beraber izledik. Ali Ay size ithafen Selim Kurtulan tayfası olmasaydı Bursaspor daha farklı yerlerde olabilirdi dedi. Sence ne demek istedi?
Evet, ne demek istedi? Biz Malatya'da ağlarken onlar otelde gülüyordu. Biz oteli bastığımızda onlar otelde kahkaha atıyorlardı. Bursaspor küme düşmüştü. Onlar kahkaha atıyordu. Onu demek istedi yani. Selim Kurtulan geldi istifa ettirdi beni dedi. Onu demek istiyor. Yo, biz seni gelecektik, alkış çektik. Helal olsun büyük başkan. Bursaspor'u küme düşürdün. Bu kadar da borç yaptın. Yanlış transferler, yanlış hatalar, yanlış şeyler yaptın. Biz seni bir de orada alkış çektik. Devam edecektik ha. Ya yolda yürümeyi bilmiyor, oturmayı bilmiyor. Kusura bakma. Bursaspor'a başkan adayı seçiyoruz biz ya. Seçtiriyor. Hani 3-5 kişi seçtirmeye çalışıyor ya. Neymiş? Para varmış. Para var bak, 350 trilyon alacağı var. Parası çok mu? Silsin o zaman yarısını. Ben sırtımda getirmezsem şerefsizim. Bak yarısını silsin, ben sırtımda getireceğim kulübe. İyi bu Bursasporlu'ya, çok iyi Bursasporlu'ya. O Bursasporlu'nu göstersin, ben sırtımda getireceğim ya. Ne kadar da zarar verirse versin, ben sırtımda iyi Bursasporlu'ya. Ama lafa geldi mi çoluğumun çocuğumun nafakası diyor. Senin ona ihtiyacın mı var? Para var ya. Ya kandırıyor milleti ya, yapmayın. Gözünüzü seveyim ya. Vallahi yazık günah ya. Ya insanlar da nasıl kanıyor ben anlamıyorum ya. Ya bak ki başarılı olacağını bilsem yarın getiririm ya. Yarın ben isterim arkadaşlar lütfen ya. Ya şimdi demeyin benden iyi Bursasporlu mu senden iyi. Öyle Bursaspor, herkes Bursasporlu. Ama biz herkesin maça gittiğini de biliyoruz, gitmediğini de biliyoruz. Kimse kusura bakmasın. Ne forma aldı, ne atkı aldı onları da biliyoruz. Hepsini biliyoruz. Ne atkı aldı, ne kombine. Ne almış? Biz hepsini biliyoruz. Kulüpten hepsini öğreniyoruz. Kimse kusura bakmasın yani. Ali Ay Bursaspor'un düşmanıdır arkadaşlar. Bursaspor'un bu hale gelmesi. Anlatabildim mi? Bursaspor'un markasının şu halde olması Ali Ay'dır tek sorumlusu. Biz 4 milyonluk nüfus kalkmışık Ali Ay'ı istiyoruz hala. Yazıklar olsun ya. Ya dik durun dik.
Şimdi Ali Ay
Dün çıkmış bunu kahpeye çıksın caddeye demiş Selim Kurtulan'a.
Orada da basın mensupları başkanım başkanım diyor. Hayırdır ya? Körler Derneği başkanım bu. Kolsuzlar Derneği'nin başkanı. Ne başkanı kardeşim bu? Utanmadan bir de orada başkanım başkanım diyorlar ya basın mensupları. Yazıklar olsun ya. Bursaspor'un en büyük düşmanlığı yapan adama başkanım başkanım diyorlar ya. Yazıklar olsun hepsine.
Ali Ay Bursaspor basın camiasından da bir hayli destek alıyor.
Alıyor.
Bir hayli destek alıyor. Yeni sezonda Ali Ay'ın başarılı olacağına inanıyor musun?
Ya ne başarısı var ki o inanayım ya? Ya söyleyin arkadaşlar, şu başarısı var deyin inanayım ya. Ya para da yok arkadaşlar ya. Bak söylüyorum ya. Belediye başkanı verirse olacağım dedi ya. Belediye başkanına da konuştu ya. Ben gerçekleri konuşayım ya. O zaman Recep'e verelim destek. Recep ondan daha iyi yapar. Bak ben Recepçi falan değilim ha. Ben Bursasporluyum kardeşim. Ben onlara da söyledim. Bu takım 4 hafta mağlup olsun dedim. Ben buradayım dedim kardeşim. Ben imza toplamam dedim. İmza topladılar değil mi arkadaşlar? Bakın beni aradılar. Ben dedim arkadaşlar böyle imza toplanmaz. Noterden toplarsanız olur dedim. Ha yaptılar. Olmaz kardeşim. Olmayacak şey senin Kurtulan amin demez.
Peki, soracak bir şey var mı başka?
Soracak aslında genel anlamda var. Abi şu anda son 5 senede özellikle 5 sene, geçen sene bu arada şeyi de sorayım aklımdayken. Geçen sene gerçekten benim nazarımda maddi ve manevi anlamda güzel bir sezon geçti. Sportif anlamda başarısızlıklar var mıydı? Vardı. PTT Ligi'nden düşme olayı maalesef ki Banaz yönetimi döneminde oldu. Hemen beraberinde geçen sene sportif anlamda bir başarısızlık yaşandı ama maddi anlamda iyi bir sezon geçti. Manevi anlamda da iyi bir sezon. Ona rağmen sen son maçta tepki gösterdin kendilerine.
Evet.
Gitmeleri için mi yaptın abi bunu, yoksa gerçekten bu sezon için kalıp daha iyi bir takım kurun?
Bakın ben onunla ilgili basın açıklaması yaptım. Gene söyleyeyim. Biz son hafta Nazilli'de gerçekten ligde kaldık. Topçular birbirlerine havaya atıyordu. Hoca birbirlerine havaya atıyordu. Bu işe çok moralimiz bozuldu. Gerçekten Şampiyonlar Ligi'nde oynamış bir takım son hafta küme, yani buna seviniyorsa yani bizim kızmamız en doğal hakkımız yani. Ha, Banaz yönetimi başarılı mı derseniz kusura bakmayın başarısız da. Yani ben gerçekleri söylemek zorundayım. Ben onlara kendilerine söyledim. İlk yapacağınız iş işte 200 trilyon para sokmuşlar kasaya şöyle böyle geçin onu. İlk başta banka borcundan kurtulacaktık. Bursaspor banka borcundan. Hatta banka borcundan biz nasıl kurtuluruz biliyor musun? Recep Günay yapıyor şu anda. Bizim Bursaspor Kulübü olarak bankaya borcumuz yok. Hangi başkan çektiyse parayı ondan alacaksınız diye buraya bankalara dilekçeler bile gitti.
Kardeşim kulübe para çekiliyor, bir kongre yapman lazım tekrardan. Kongrelerini bilgilendirmen lazım. Öyle ben geldim, burası babamın çiftliği, para çekeyim, şunu yapayım, onu alayım, buna satayım, ben kendi üstüme geçireyim. Böyle bir dünya yok ya. Bunlar böyle bir dünya yarattı ya. Böyle bir dünya yarattılar arkadaşlar ya. Bu sporda bu hal, şu halde böyle yani. Hadi gelsin banka kulüp, Bursaspor kulüp başkanından Recep'ten parayı alsın göreyim delikanlıysa. Alamaz. Niye? Vermez de Recep. Niye vermez? Bursaspor'un alacağı değil. Bursaspor'un borcu değil kardeşim o para. Anladın mı? Çünkü bu çocuk, bu insanlar işi bilen insanlar. Daha önce de yaşadılar bunları. Ya ben anlamıyorum bu sporları, Bursalıları ya. Gene yazacaklar, çizecekler, küfür edecekler, bilmem ne yapacaklar. Edin oğlum bak ben takip etmiyorum sosyal medya. Eğer birazcık Allah rızası için Bursasporluysanız bekleyin kardeşim, bekleyin, sabredin. Adam ne diyor? Bir haftaya kadar olursa diyor başkan olurum, 2 ay sonra olmam diyor. Niye? 2 ay sonra patlayacak işler, bunlar cezaevine girecek. Onu da biliyor. Salak mı adam? Bilmiyor mu? 2 ay sonra yemin ediyorum size cezaevine girecekler. Niye? Bir sürü yolsuzluk var. Bir sürü adaletsizlik var. Ama kimse bilmiyor. Ya ben daha neler söylerim, neler açıklarım ya. Ama gerek yok ya. Ya Bursaspor'a faydalı olun kardeşim. Bakın Bursa medyasına buradan sesleniyorum. Ya Recep Günay geldi. Ya Ali Ay gelseydi o neydi o? Duma şey söyleyiverin ya. Pervaneler çalışsaydı, çalışmasaydı kimse yazar mıydı? Kimse söyler miydi ya? He? Yönetici arabaya binmiş, onları konuşuyorlar ya. Ya günahtır, ayıptır kardeşim. Garibe vuruyorsunuz, zengine de vursaydınız ya. Bu para, onları konuşmayın kardeşim. Rezil etmeyin bu sporu ya. Bu paralar nereye gitti? Onların peşine düşün ya. Bu arsalar, bu tarlalar, bu banka borçlarını kim aldı, kim nereye gitti? Bunları konuşun ya. Ufacık şeyleri konuşuyorlar. Çıkmışlar utanmıyorlar ya. Biletler çok pahalıymış, bunları konuşuyorlar ya. 18 maç var. Kupalarla 22 maç var. 100 liraya gelir. Sigaranın tanesi 40 liraya. Utanmadan konuşuyorlar ya. Hey, hepinize söylüyorum. Konuşanlara Allah belanızı, köpekler selanızı versin değil mi? Biraz Bursasporlu olun oğlum. Yazıp çizmeyin oğlum karı gibi. Herkes doğrucu olacak, doğrucu. Anlatabildim mi? Bak bir daha söylüyorum. Yarısını bıraksın Bursaspor'u alacağının yarısını bıraksın. Yarın başkan Ali'yi ben yaparım. Bursasporluk öyledir. Anlatabildim mi? Kimse kusura bakmasın. Ben o gazetecilerle programdan sonra konuştum. Abi sen haklısın diyorlar. Ama orada öyle demiyorlar. Kimse kusura bakmasın. Neyin ne olduğunu biliyor hepsi. Anladın? Tek tek arıyorum. Yarın da yüzlerine tükürürüm. Balgam atarım.
Bursasporlu olun. Birazcık. Başka sorunuz varsa alabilirim.
Abi sadece sezon değerlendirmesini alalım. Neden? Az önce off the record çok güzel bir sohbet ettik. Takımları değerlendirirken. Sen çok güzel bir cümle söyledin aslında. Camianın özetini kısacık sığdırdın. Bursaspor'u değil diğer takımları takip edin. Bursaspor'un durumunu zaten ortaya çıkarırsınız dedim. Abi onunla alakalı da bir insan var.
Evet arkadaşlar, Bursaspor herkes küme düşer diyor. Kimse kusura bakmasın, Bursaspor küme düşmez bu sene. Çünkü siz Bursaspor'u takip ediyorsunuz, Selim Kurtulan diğer takımları takip ediyor. Niye biliyor musunuz? Seçme yapıyorlar. Seçme, amatörden seçme yapıp takımlar transfer yapıyor. 3 tane 4 tane takım var bizim grupta. Adam alan, transfer yapan. Başka yok. Seçme yapıyorlar arkadaşlar. Bizim arkadaşlarımız, genç çocukların hepsi profesyonel arkadaşlar. Hepsi bu ligde oynamış topçular arkadaşlar. Biraz güvenin. Vakıfköy, Vakıfköy, Vakıfköy. Herkes bir şey konuşuyor Vakıfköy. Al işte size Vakıfköy. Buyurun sahip çıkın. Ha, tahtaya çekmiş. Tahtaya açan ne olur ya? 7 trilyona Cenk Efendi oynadı. 8 trilyona Hasan Ayaroğlu ne yaptı oğlum? Ne yaptı? Soruyorum oğlum. Ne yaptılar oğlum bu topçular? He? Küme düşmeye oynadık oğlum. Orada çocuk 15 milyar aylık alırken adam 8 trilyona top oynadı oğlum. Ya lütfen ya, açın gözünüzü ya. Çalıştırın beyninizi ya. Lütfen ya, Allah rızası için ya. Biraz Bursasporlu olun ya. Biraz ya. Çok değil. Adam 8 trilyona top oynarken o çocuktan 15 trilyon, 15 milyar para alan adamdan siz hayır bekliyorsunuz lan. Ben topçu olsam oynamam lan. Adam 7 trilyon para alacak, ben 15 milyar aylık alacağım. Ben geleceğim aynı şeyleri yapacağım ha. Geçin lan bunları. Şu anda kolej takımı arkadaşlar. Ve bizim rakiplerimiz de hiçbiri transfer yapamıyor arkadaşlar. Çoğunun da tahtası kapalı ama takip eden yok ki. Herkes dümdüz bakıyor. Bursaspor küme düşer. Yapma ya. Ne güzel ha. Ya bakın ben size bir şey anlatayım. Demin de anlattım size. İbrahim Yazıcı Allah rahmet eylesin. Hep dün basın toplantısında söylüyor. 120 trilyon vergi borcu bıraktı diyor İbrahim Yazıcı. Sanki onunmuş gibi hepsi. Yazıklar olsun ya. Alay sen de ödemedin vergi borcunu ya. Açtırırım baktırırım. Anladın mı? Yani eskiden gelen bir borç bu. Anlatabildim mi? 120 trilyon vergi borcu. Onu söylüyor. Ya adam ne oturmasını biliyor, ne kalkmasını, ne yürümesini biliyor, ne konuşmasını biliyor. Biz bunu başkan yapacağız ya. Yazıklar olsun ya. Neymiş, parası varmış. Yazıklar olsun ya. Vallahi billahi yazıklar olsun. Başka bir şey demiyorum yani. Konuşmayacaktım, konuşturdunuz ya.
Evet.
Şimdi onu anlatıyordum. İbrahim Yazıcı 2010'du. Tabii 2010 senesi transferi yaptı. İşte biliyorsunuz Hüseyin Şimşirler, Ali Tandoğanlar, işte Tuna Üzümcüler, Turgaylar, işte futbolu bırakmış bütün topçuları hepsini topladı Bursaspor'a. Ben de telefon açtım ya dedim futbolu bırakmış bütün topçuları toplanın Sayın Başkan dedim ya. Vallahi küme düşeriz dedi. Bana dediği şu, şampiyon olsun oğlum kapat telefonu dedi. Hatta küfür de etti. Ve şampiyon olduk arkadaşlar biz. O takım şampiyon olur muydu ya? Size hepinize soruyorum ya.
Rüyamda görsem yine.
Rüyanda görseniz inanmazdınız ya. Şampiyon oldu arkadaşlar. Birlik beraberlik arkadaşlar.
Hala inanamıyoruz gerçekten.
Ama Bursaspor taraftarı ne yazık ki Recep'i sevmedim indirelim. Kamil'i sevmedim indirelim. Arkadaşlar zarar veriyorsa indirelim. Hep beraber indirelim. Zarar vermiyorsa sahip çıkalım arkadaşlar. Anlatabildim mi? Recep diyorlar parayı bulamaz, parayı ödeyemez, para yok onda. Evet. Topçulara parası ödenmiş. Çıktı adam bas bas bağırdı oğlum. Kimsenin alacağı yok dedi. Vergi borcunu ödedim dedi. Yürütemezmiş. Ya bir müsaade edin be. Yürütemezse kovarız. Göndeririz. Çok basit. İmzaya da gerek yok. O iş Selim Kurtulan'ın işi. Sizin işiniz değil. Anlatabiliyor muyum? Gül ne diyor? İşte eve giden taraftarlar geldik ondan sonra biz bir hafta sonra fabrikada oturduk konuştuk yemek yedik diyor. Ben hiç o günden beri hiç konuşmadım halayla. Hiç de gitmedim. Türbün lideri de benim. Ne güzel ya, evine gidecekler. Küfür edecekler, kovacaklar seni, istifa ettirecekler. Yarın da onlarla beraber yola çıkacaksın. Ne güzel memleket ya, ne güzel bu sporluk ya. Selim Kurtulan kongrede doğruları söyledi. Bak bu takım küme düşer, bu sporunuzdan şüphe ederim bu adamı oyatarsanız dedi. Herkes yuğladı. Küme düştü takım. Sonra Selim abi haklı çıktı dedi. Demeyin kardeşim haklı çıktı. Demeyin. Beni de dinlemeyin, hiç önemli değil yani. Sallamayın da hiç de önemli değil. Yeter ki benim kadar bu sporlu olun. O kadar söylüyorum.
Peki, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz abi.